Bugün rank bilme oyunu oynayacağız. Yanımda Emre var. Emre ile bileceğiz.
Selamlar.
İnşallah götümüzden salacağız büyük ihtimalle, çok oynamadığımız oyun var çünkü.
Yani götten sallamalı.
Overwatch hiç oynadın mı? Ben hiç oynamadım hayatımda.
Aslında bir iki saat oynadım.
<laughs> Tamam iyi, hadi bakayım. Neyden başlayak?
Biz usta olduğumuz yerden başlayalım.
C S mi?
Evet.
Hadi bakayım. Bunda da bilemiyorsak zaten kapatıp gidelim. dörde üç oynuyor. Bu çok tryhard. Dur böyle izleyelim. Anasını kim ne yapıyorsun?
Oh fuck. Dead. Dead. Two dead.
Öldürünce info info veriyor. Bu L falan ha. Ama moment'ı da bir tık bir tık tık.
Sıkıntılı. Ama açılar maçlar iyi. Bu adam L L M. Kanka D M G de olabilir ya.
One is low H P.
Evet gerçi doğru. Çok D M G gördük. <laughs> İçimizden geçen.
Sakin eğim.
Is that holy?
Güzel ben. Hoş oynamış. D M G ya da L M.
E, L yok oğlum burada.
Yani o şey herhalde. L M dediğin zaman L L M.
Hmm. Adamın moment'ı bok gibiydi de adam iyi vuruyordu. D M G mi lan?
D M G ya.
Hadi lan bastım D M G'ye.
Bir de Supreme çıkıyormuş.
Keleş mi?
Hı.
Ne?
Keleş mi?
Ne?
Hı.
Yalan bu arada. Bak bu zengin, bu piç, bu, bunun rankı yüksek.
Water, water, water on blue.
Adamın nick'e bak.
Güzel.
From mid, low H P.
D J Agent Dane.
A P mid.
Oy, bıçağı gördün mü? <laughs> Adam vuruşundan daha çok şey yaptı. <laughs> Kanka bu piç bence lem ya da Supreme var ya.
Bu, bu, Supreme. Supreme.
Ben lem basıyorum. Az önce senin dediğini bastım. Hadi lan.
Das.
D M G siktir git ya. Boşuna para yatırmış oyunu. <laughs> Hadi bakayım. Aha. Be- benim zannettim ben, biliyor musun avcı bıçağı şeyi görünce.
Ne işim var burada?
Bu ne yapıyor lan?
You're talking to the fucking eco master, dude.
<laughs> Bu ne yapıyor lan?
Are you kidding me?
Kanka Nova, Nova yazar mısın şuraya lütfen?
<laughs>
Lütfen Nova.
Yakınmış. Allah'ım bu ne? Max hmm. Tık. Burada patladık C S'de. Vallahi daha az buçuk oynadık. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz yenisini çekeriz. Hadi bakayım bu ne?
Eight.
Birinci o kadar güzel vurdu. İkinciye ne yaptı oğlum bu? Nokta cross kullanıyor ya. Hiç sevmem. Çok low oğlum bu adam.
Bir tık life game mi atmış acaba?
Şöyle bir şey var. Videoların hepsinde zaten life game attıkları var ya genellikle. Bence bu adam maksimum plat biliyor musun?
Ben de aynısını diyecektim.
Tam plat aim var adamda. Hadi bakayım.
Gold gibi de duruyor. Evet, gold'muş.
Gold'muş lan. Next clip hadi bakayım. Üf. Bir mermiyle pik falan atıyor ha. Bak bir şerefsizin rankı yüksek bu bu.
Kanka ben yeşillik diyorum bu adama.
<laughs> Ben de çilek diyorum ya. Dur bakayım, dur bakayım. Oy! Smurf yalnız bu adam büyük ihtimalle. Hadi lan yeşilliğe bastım. Immortal'mış lan.
Hmm, Çilekmiş.
Ama bence Smurf de oynadığı maç. <laughs> Bu ne oğlum? Burayı niye kapatmış o?
Aynen. Anlamadım ki.
Hile mi lan bu?
I'm only main right now.
Ne yapıyor oğlum bu?
A little bit. Should be walking out.
One enemy remaining. Spike down.
Close right.
Latlar geçerdim ben. Bilmiyorum ama hiç emin değilim.
Kesinlikle Smurf oynuyor. Bu adam Silver ama Smurf oynuyor bak gör. Siktir git. Immortal Elo'ysa beni bıçaklasınlar videodan sonra.
Geliyorum.
Oynamasam tamam diyeceğim, tamam mı? Hadi bakayım Rocket League Emre'nin profesyonel olduğu yer.
Aa, en sevdiğim. En sevdiğim.
Nedense bala göte uçmuş gibi hissettim ben biliyor musun? <laughs>
Diamond kanka.
Bu değil mi Diamond? Aynen öyle.
Evet.
Basalım bakalım. Oy.
Yani biz de biliyoruz bir şeyler birader.
Oğlum. Rankı yüksek.
Kanka Grandmaster.
Rankı bayağı yüksek.
Ama karşısı çok kötü. Bir saniye. Grand Champion. Yok, Grand Champion.
G mi? G C mi diyorsun? Değil mi?
Aynen.
Bakalım. Diamond'muş.
Yok artık.
Ya lan az önceki Diamond'la buna bak. Bak millet zaten bizim gibi düşünmüş.
Ben de Diamond. Ben hayatımda böyle oynayamadım.
<laughs>
Böyle oynayan birini de görmedim kendi elomda.
Oğlum herkes uçuyor, çok iğrenç.
Ben karşı takım çok kötü.
Evet.
Plat diyesim var. Gold hatta lan. Gold de buna.
Bence plat senin için golda basıyorum.
Life game atılmış.
İyi uçtu. Ne? Troll abi. Raporlayamıyoruz mu? Bu ne oğlum? Yürü git lan. Hepsinden bir bir <laughs> Emre hiçbir streak attığımız yok. Hadi bakayım lol.
Ne oluyor ya?
on beş yıl önce bırakmam dışında hiçbir sorun yok.
Kimi izliyoruz biz peki?
Ben hayatımda hiç LoL oynamadım be.
Ben çok uzun süre oynadım da.
Maviler biz miyiz? <laughs>
<laughs> Draven'ı izledik herhalde.
Oo, ne yaptı öyle? Hiçbir şey anlamadım.
Kanka güzel dodge moc atıyor şerefsiz de. Bak bence güzel dodge atmış da. Plat ya. Ya baba. Bazı şeyler unutulmaz. Bak Emre, Akali şöyle bir şey. Valorant'ta Jett var ya.
Hı.
Jett hani kötü olan bile iyi oynayabiliyor bazen. Akali de öyle. Akali'nin sapığı çok var. Kötü olup da şey olan var.
Tamam, hiç izlemeden gold basabilirsin o zaman.
Dur ama hiç belli olmaz oğlum. Adam nerede oynuyor acaba? Dur bakayım. Momentlarına var kardeşimin ne yapıyor? Ee? Allah senin için gold basıyorum. Bu adam rankı öyle bir şey. Diamond'muş.
Yüksek mi?
Millet de gold demiş biliyor musun? Dur telif melif yiyeceğiz. Bu ne ya? Morgana'yı izliyoruz. <laughs> Şu an algıladı beynim. Ee? Morgana hiçbir şey yapmıyor ki oğlum. O Q ne oğlum? Bu
Ne, tahta iki mi? Öyle bir şey mi?
<laughs> Morgana'nın rankı çok düşük. Evet tek at. <laughs> Manyak lan bunu niye atıyor? Hayır. Hadi bak.
İki tane bildin. Niye streak bir yazıyor?
Anlamadım ki. Değişik. Değişik. Evet. Apex.
Aç Apex aç bakalım.
Senin oynadığın oyunlar. Ben çok az oynadım. Moment'ından anlıyorsun ama ya. Çoğu oyunun rankını. Bu ne oğlum? Sağa niye sansürlemiş bu? Bak sonuncu şey de değil. Çember de değil. İki squad left var. Rank düşük bence biliyor musun?
İki squad left bu çok büyük kalmış harita. Normalde hepsi yatıp bu, bu şeyde alanda üç dört takım olması lazım.
Aynen öyle. En az o da.
O yüzden bunlar çok şey yapmıyor.
Bu. Okan gibi oynuyor bu kanka. Bu gold mold herhalde.
Umursamıyorlar.
<laughs>
Gold değildir de Diamond falandır ya.
Şu mu Diamond? Bence o kadar yoktur ya.
Hmm, Diamond kanka. Max Diamond yani.
Ben plat diyorum. Basıyorum. Diamond'a bastım. Platmış adam. Okan da böyle oynuyor çünkü. Ne yapıyor oğlum? Bu da Arda gibi oynuyor mesela.
I flashed out one.
O kadar sesi çok lan.
The other shielding.
Loba var takımda.
Okan da bunu oynuyor ha.
Yok, takıma bakıyorum da ben takımda
Ha. Oo bak bu, bu rank yüksek olabilir bunun rankı. üç squad var şu an. Ama Chamber yani.
Got him. Yeah. Move. Get ready for the other team.
Other team's coming in below me.
Bu ne oğlum, map'te bir şeyler çıkıp duruyor. <laughs> Hiç alakamız yok oyunda.
Knock one.
Adamlar niye hiç sıkmıyor diyecektim, evet.
Yellow's here. Last one.
Peki arkadaşlarım ben oynuyor, oyun için basıyor, mikrofon ona basacağım, bakacağım.
Yep, shielding, shielding, shielding. Last guy here.
O shield bastın infosunu falan veriyor.
Nice, boys. Let's fucking go.
gold ya da plat ya bence.
Two in a row.
Plat mı?
Bir emin değilim ama sıfır yani.
Bence yüksek ya. Diamond'a bastım baba. Baba. Ya oynamasak da biliyoruz bu oyunu, anlatabiliyor muyum? Oğlum bunun cross'unda şey yok. Nokta yok.
Bu da öyle seviyormuş demek ki.
<laughs> Hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Evet. Ya yüksek rankta öyle tek kişi pushlamaz ya. Bunun düşük oldu gold falan diye düşünüyorum.
Ben, bence de.
Mesela tek tek pushluyorlar ya.
Oğlum adam bir tane manyağı izledim ben, şey yapıyor. Sonuncu yerde dört squad falan var Emre ama delik şu kadar küçük, parmağım kadar bir delikte oynuyorlar. Bunun rankı düşük, silver bile olabilir bu da. Şey yapıyor. Adamla savaşırken mermisi bitiyor. Kalkanı da bitiyor ya. Reload atarken dışarıda bir tane kutu var.
Hı.
Kutudan zırhını yeniliyor. Dönüp adamlarla savaşmaya devam ediyor. Hani o sırada ateş ediyorlar buna.
Aynen.
Yan yanalar falan. Bu silver ya. Bu düşük bunun rankı.
Helal.
Yani, yani anlatabiliyor muyum yani? Evet. Bence satrança hiç girmeyin. <laughs> O Overwatch senin oynadığın oyunmuş. Bir iki saat dost oynamışsın. Flick milik atıyor ha. Şş. Bu ne lan?
Güzel oynuyor. Ama bence yine life game ve plat falandır yani.
Hmm. Bana da öyle hissettirdi biliyor musun? Colt'muş.
Gold'muş, daha da düşükmüş.
Bu nasıl bir karakter ya?
Yüksek rank kanka bu.
Nereden anladın?
Birlikte oynuyorlar.
He, mantıklı. Topa basınca rankı gözükmüyor mu oyunda?
Bilmiyorum.
<laughs> Bir de bak bayağıdır baktıklarımız videoların içinde ilk defa taba basan biri var lan. Bu adamın gerçekten rankı yüksek büyük ihtimalle. Nedense low adamlar taba basmayı sevmiyor. Ben sürekli taba basıyorum falan şu an.
Güzel oynuyorlar.
Hiçbir bok anlamadım da. Hiçbir şey anlamadım.
Kanka Diamond ya da bir üstüdür.
Şu mu? Master'mış.
Master aynen.
Bence o kadar yoktu. Hadi bakayım. Varmış lan. Yo. Gold muymuş bu?
Gold mu bu?
Gold mu?
Gold.
<laughs> Evet, goldmuş. Sanırım bu da sonuncu klibimiz.
Bence yine güzel.
Online with my online friends, uh, or like with one I R L friend.
They have a grab and Sancho ult.
It is pretty bad, but you know what?
Oy. Oy.
It is what it is.
Ne vuruyor oğlum bu?
They're on Bubbles. They're on Bubbles fight.
I can't really change the past. I can't change the future though.
Nice one.
But
Bu ne oğlum, adamın attığı tek yiyor.
Finish minutes. Fight. Elf.
I just killed five, by the way.
Nice.
Bu ne lan?
Güzel oynamış. Ama bence yine bunun da Master mı diyorum?
Bu sefer bu. <laughs> Bence bu.
Hiç bilemedim.
Lan lan bastım birine. Plat geldi. Bu, bu baba bu. Bu ne ya? <laughs> Ne ya? Evet, sitede buydu. <laughs> Biz satrancı anlamayız büyük ihtimalle. <laughs> Hadi yine de bir tane klip izleyelim. Aa, atı ileri sürdü. Aa, aa ne yapıyor? At ileri gidip geri geliyor. Ne yapıyor oğlum bu? Ee?
İlerlet biraz daha.
Vezirin yerini falan değiştirmeyi biliyor bak kaleyle. Bence Elo'su bin beş yüz falan milyon mu? Bayağı uzun sürdü. <laughs> Bitti mi oyun burada?
Kanka yani dokuz yüz bin doksan dokuz diyesim geldi benim.
Bu mu?
Hmm.
<laughs> Oymuş zaten. <laughs> Biz bunu izleyelim.
Ha biz niye? Ha.
Aa, aa, aa. Neyse ya, hadi görüşürüz. <laughs> Bu rezilliğimizi görür müsünüz bilmiyorum.
<laughs>
Daha çok bilmemizi istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.